Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçimle vs atıyorum. Birinci bölümdeyiz. Yanımda Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk.
Bu seriye devamı için like ve abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Tabii ki de oyuncumuzu seç.
Jet seçtin değil mi? Bay kazanacağım.
Öyle mi olmuş kanka?
Dur bakayım.
Çıkıyorum.
Güzel vurdum ya.
Yapma ya.
Ben sesleri kapatıyorum, oyunun seslerini.
Tamam.
Çok ses geliyor. Seni başlattım.
Dük diyorum aynı yaş. Açık diyorum. Ondan bir yaş büyüğüm bu arada.
Çık.
Sonuçta Oo!
Yanlış mı gördüm?
Yok yok, nasıl vurdum ben ya?
Yanlış mı gördüm ben? Orada sen
Yarı rakip rakibimize rakip oynuyor.
shortta değil miydin?
Yo. <laughs> İnanmadı galiba.
I am Jose Mourinho. And I hate losing.
Bak orada orada orada.
Ben yanlış mı görüyorum ya? La oğlum.
Oo!
Göremiyorum dedim. Duyamıyorum hiçbir şey. Çıkma öyle. Çıktı lan.
Oo!
Ulti oynayalım mı? <laughs> Ulti oynayalım mı? 1-1 vs.
Kolaysın.
Ne?
Kolaysın.
Nasıl yani? Niye vuramıyorum ya? Oğlum ben vuramıyorum. Bana bir şeyler oldu.
Sataşmıyorum. Kimseye bulaşmıyorum. Ben işimi yapıyorum ya. Ne istiyorsunuz benden?
Şek.
Oğlum ben vuramıyorum.
Harbi ya.
Ne oldu ya? Ne oldu? Oğlum vuramıyorum. Gidiyor. PS gidiyor. Canın kaç?
Bir kaldı.
Bir mi?
Evet.
Oğlum dalga geçme lan.
Yok vallahi bir kaldı.
Oğlum sinirlerimi bozuyorsun ha. O ne? Tövbe tövbe. Bir şey görüyorum herhalde. Allah Allah. Canın kaç?
Ya, 99 kaldı.
Nasıl bir şey?
Halüsinasyon mu görüyorsun?
Patates mi ki oğlum, o ne ki? Yo anam, o ne ki yavrum?
Bilmiyorum ki.
Yok yok, vallahi yok. Yoksa anlayacak artık yani.
Bak çık. Lan o
Oo.
Sen bir şey yaptın yaptın vallahi yaptın. Ellerim bozuldu.
Sinirlenmeye başladı yalnız. Birazcık çözüm bulmamız lazım.
HS gidiyor. Dalga geçme lan. Niye şey gözüküyor? Saçmalama. Ulan neredesin?
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız.
Çok güzel bir yerde. Pustum valla. Gel şey yaptın gel. Yürü git lan. Aslan vallahi çık. Oğlum o ne?
<laughs> Sana şaka yapmıştım ben.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım.